Test üç soru sekiz. Yukarıdaki boşluğa uygun düşen ifade aşağıdakilerden hangisidir? Anayasaya göre Türkiye Büyük Millet Meclisi üyeliklerinde boşalma olması halinde ara seçime gidilir. Ara seçim her seçim döneminde bir defa yapılır ve genel seçimden diyor, boşluk var burada, geçmedikçe ara seçime gidilemez. Bize ne kadar süre geçmesi gerektiğini soruyor. Şimdi ara seçim neydi bir önce hatırlayalım. Normalde şöyle çizdiğimiz zaman bir seçim ile diğer seçim meclis açısından bir seçim ile diğer seçim arasında kural olarak dört yıllık bir süremiz var, değil mi? Yani seçim üzerinden dört yıl geçmeli ki bir, iki, üç, dört kural olarak yeniden seçim yapılabilmeli. Ama mecliste bir durumda ara seçim e, dediğimiz formüle başvuruluyor. O da milletvekillerinde e, azalma ya da boşalma, istifa olur, ölüm olur ya da milletvekili seçilme yeterliliğin kaybı olur. Böyle bir sebeple. İşte burada da temel kuralımız şu. Seçimlerin üzerinden otuz ay geçmedikçe ve seçimlere bir yıl kala ara seçim yapılamaz. Yani aslında ara seçim yapılabilecek olan kesim bu altı aylık dönem olarak karşımıza çıkıyor. Peki bu kural mutlak bir kural mı? Hayır. Bu kuralın yani ilk otuz ayda e, da seçimin yapılamayacağı kuralının istisnaları var. Bunlardan ilki meclis üye tam sayısının yüzde beşi. Yani ne demek oluyor meclis üye tam sayısının yüzde beşi? Yaklaşık olarak yirmi yedi buçuk olduğundan yirmi sekiz veya daha fazla milletvekilliğinde azalma olursa ilk üç yıl içerisinde, yani ilk otuz ay da buna dahil ara seçim yapılabilir ama genel kural bu değil, bu istisnası. Genel kuralımız ilk otuz ayda ara seçim yapılamıyor. Üzerinden otuz ay geçmedikçe ara seçime gidilemiyor. Bu birincisiydi. İkincisi ise ne? Bir seçim bölgesinin mecliste temsil edecek hiç milletvekili kalmazsa, bu takdirde sevgili arkadaşlar bu dört yıl içerisinde herhangi bir zamanda ara seçim yapılabiliyor. Bu ikisi dediğim gibi istisna. Birincisi yüzde beşlik boşalma, ikincisi ise hiç milletvekilinin kalmaması.
Burada bilmemiz gereken bir başka durum ise hiç milletvekili kalmaz ise bir seçim bölgesinin dört yıl boyunca herhangi bir zamanda ara seçime gidilebilir iken meclis üye tam sayısının yüzde beşi veya daha fazla üyede azalma olduğu durumda sadece ilk üç yıl içerisinde ara seçime gidilebilir. O zaman doğru cevap seçeneğimiz neymiş? otuz ay, yani D seçeneği.